1987 yılında kurulan ve 1997-1998 yılında eğitim öğretim faaliyetlerine başlayan Adiyaman Üniversitesi Eğitim Fakültesi, 2006 yılında Adıyaman Üniversitesi'nin kurulmasıyla birlikte Adıyaman Üniversitesi'ne bağlı Eğitim Fakültesi olarak faaliyetlerine devam etmiştir. Merkez Kampüste Vehbi Koç Vakfı tarafından yaptırılan Vehbi Koç binasında eğitim faaliyetlerini sürdüren fakülte, 2017 yılında inşa edilen ek binasıyla birlikte A ve B blok olarak temel eğitim, eğitim bilimleri, Türkçe ve sosyal bilimler, matematik ve fen bilimleri, özel eğitim ve yabancı diller bölümlerinden oluşan 6 bölüm ve bu bölümlere bağlı 15 ana bilim dalında eğitimlerine aralıksız devam etmektedir. 2666 öğrenciye ev sahipliği yapan fakültemiz bünyesinde 4 profesör, 20 doçent, 30 doktor öğretim üyesi, 8 öğretim görevlisi ve 17 araştırma görevlisi olmak üzere toplamda 79 akademisyen yer almaktadır. Fakültemiz evrensel değerler ışığında ülke kalkınmasına ve ihtiyaçlarına yanıt verecek olan üstün nitelikli öğretmen ve araştırmacılar yetiştirmeyi şiar edinmiştir.